Sayın Cumhurbaşkanımız, teşekkür ederim öncelikle. İsmim Muna Dahir Farah, Cibuti'den geldim. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde işletme bölümünde doktora yapmaktayım. Benim bir sorum olacak. Türkiye bursları sayesinde binlerce Afrikalı öğrenci Türkiye'de eğitim alma imkanı buldu. Bu öğrenciler ülkelerine dönüp çok önemli görevler üstlendiler. Afrika'da Türkçe öğrenmek ve Türk kültürünü tanımak isteyen pek çok insan var. Türkiye'de de Afrika kültürüyle ilgilenen birçok genç Türk var. Bu çerçevede Türkiye'deki üniversitelerde Afrika kültür merkezlerini açmak ve Yunus Emre Kültür Merkezlerini Afrika'da yaygınlaştırma gibi bir projeniz söz konusu mu?
Zaten adeta cevabı da verdiniz. Tabii biz gerek Yunus Emre enstitüleriyle, bunun yanında TİKA'mızla, YTB'mizle, bütün bunlarla dünyaya Türkiye'yi açma gayreti içerisinde olduk. Dünyayı da Türkiye'ye taşıma gayreti içerisinde olduk. Ve iyi de mesafe aldık. Şu anda iyi bir konumdayız. Ve önümüzdeki yıllarda bu işi çok daha iyi bir noktaya getireceğimize inanıyorum. Ve gittiğimiz ülkelerde de zaten süratle oralarda TİKA'mız olsun, Yunus Emre Enstitülerimiz olsun, bütün bunlar kurumsallaşıyor ve kurumsallaşmak suretiyle de oralarda adımlarımızı atarak yaygınlaşıyoruz ve oralarda öğrenciler yetiştirirken Türkiye'ye de getirip Türkiye'de de onları yetiştirmeye devam ediyoruz.
Selamun Aleyküm.
Aleykümselam.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanımız bu fırsatı verdiğiniz için. Benim adım Muhammed Osman. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde öğrenciyim. Aynı zamanda üniversitemizin Akdeniz Havzası ve Afrika Medeniyetleri araştırmacıyım. Sudan'dan geliyorum. Özellikle son 15 yıldır hem Türkiye hem Afrika tarafından bu ilişkilerin sürdürülmesi için çok emek harcanmıştır. En iyi yatırımın insana olan yatırım olacağı ilkesinden hareket eden Türk hükümeti Afrika'dan binlerce öğrenciye burslandırmış ve daha iyi bir dünya buluşumunu hızlandırmıştır. Bugün Türkiye'de binlerce eğitim almış Afrikalı belki de yarın dünyasını şekillendirecek ve biz inanıyoruz ki 21. yüzyıla Daha hakkaniyetli bir düzen gelecekse bu Türkiye ve Afrika ortaklığından doğacaktır. Çünkü bizim ama tek yapmamız gereken bundan daha inanmak ve daha çalışmak. Çünkü bizim hayat anlayışımızda emeksiz yemek olmaz. La netice bidun amel. Rabbim hem Türkiye'nin hem Afrika'nın yar ve yardımcısı olsun. Saygılarımla.
Sayın Cumhurbaşkanım, adım Elmi Abdi, Somali'den geliyorum. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünde öğrenciyim. Birliktelik ve beraberlik tıpkı sizdeki atasözü gibi. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Somalice'de şöyle diyoruz. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Bir olmak, iri olmak ve diri olmak. Tek tek değil, hep birlikte var olmaktır. Saygılarımı sunuyorum.
Merhaba Sayın Cumhurbaşkanım. İzninizle bir atasözü paylaşmak istiyorum. Adım Fatima Zahra Osman İsa, Nijerliyim. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisiyim. Ben de üniversitemizin Afrika Çalışmaları Merkezi'nde araştırmacıyım. Daha iyi bir Afrika, daha iyi bir Türkiye ve kesinlikle daha iyi adil bir dünya için buradayız. Her şeyin adil paylaşıldığı bir dünyada yaşamak ne kadar güzel olur, değil mi? <laughs> Ah, Afrika'm benim, güzel ülkem Nijer. Sen dünyanın en güzel yersin. Yani Curayzı kulu inga kamba fit boriyan nagabay. Yani bütün kuşlar sadece kendi yuvalarını, güzelliğini bilir. Biz de seni biliriz Nijer. Teşekkür ediyorum.
Selamun Aleyküm Sayın Cumhurbaşkanım.
Aleykümselam.
Benim adım Muhammed Abdullahi. Somali'den geldim. Ankara'da Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde siyaset bilimi ve kamu yönetimi yüksek lisansı yapmaktayım. Şu anda bildiğimiz üzere maalesef ki bazı Afrika ülkelerinde iç savaş ve siyasi görüş ayrılıkları mevcut. Bu durum Türkiye-Afrika ilişkilerini nasıl etkilemektedir? Ve sizler Türkiye olarak bunların son bulması için nasıl bir rol oynamaktasınız?
Bunlardan tabii son dönemde en önemlisi Libya. Peki ortalığı karıştıranlar neresi? Batı. Kararımızı Afrikalı kardeşlerim olarak hep kendiniz kendimiz vereceğiz. Kimseye papuç kaptırmayacağız. Biz de onlara diyoruz ki kararı kendiniz verin. Kimseye pabuç kaptırmayın. Çünkü Libya Libyalılarındır. Ne Fransızındır, ne İtalyanındır, ne Türklerindir. Libya Libyalılarındır. Bu Libya'nın dışında her yerde böyle. Sudan'da böyle. Somali'de böyle. Çad'da böyle. Mozambik'te böyle. Her yerde böyle. İslam dünyasını paramparça ettiler. İşte siz buradan gayet iyi yetişerek ülkelerinize hakim olacaksınız.
Merhabalar Sayın Cumhurbaşkanım. Benim adım Seydina Umaru Bacallo. Ankara Üniversitesi'nde Siyasal Bilgiler Fakültesi Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisiyim. Gine Bissau'dan geliyorum. Siz Türkiye'de iktidara geldiğinizden beri Afrika ile ilgili ne kadar özel ile ilgilendiğinizi görmekteyiz. Gelecek yıllarda Afrika ve Türkiye arasında siyasi, ticari ve kültürel noktasındaki hedeflerinizi merak ediyorum.
Yani özellikle bu hassasiyeti yakalamış olmanızdan dolayı da ben çok teşekkür ediyorum. Gerçekten göreve geldiğimizde bizim 12 ülkede büyükelçilik vardı. Ama şimdi bu sayı 42'yi buldu. Hedefimiz tabii 50'yi yakalamak ve aynı şekilde Afrika ülkelerinin de Türkiye'deki büyükelçiliklerinin sayısını daha da artırmak. Karşılıklı bu büyükelçiliklerin açılmasıyla birbirimize kaynaşacağız. Ve bu kaynaşma da bizim birbirimizi anlamamız. Benim Dışişleri Bakanım devamlı oraları dolaşıyor. Çünkü bu olmazsa olmaz. Aynı şekilde tabii ben de mümkün olduğunca dolaşıyorum ve dolaşacağım. Çünkü bunları yaptıkça birbirimizle kaynaşacağız. İşte 2 gün burada Afrika ülkelerinin liderleriyle bir araya gelişimiz de zaten buradan kaynaklanıyor. Derdimiz şu, büyük devlet olmak lafla olmuyor. Büyük devlet olmak aynı sofranın etrafında oturup konuşmayı gerektiriyor. Çünkü hem yemeği yiyeceğiz beraber Hem birlikte seyahat edeceğiz. Ki arkadaşlık, dostluk budur. Bunu başaracağız.